Sevgili izleyicilerim, ikinci sebebi meddimiz sükun idi, sakin harf idi. İki çeşit sükun vardır. Durulduğunda da geçildiğinde de var olan, okunan sükuna sükunu lazım diyoruz. Buna kısaca Arapça tabiriyle vakfen ve vaslen sabit diyoruz. Şu örnekte olduğu gibi el ene derken lamdaki sükunu geçsem de dursam da okuyorum. Dabbe kelimesinde şeddeyi açtığımızda sükunlu B harfini görüyoruz ve okurken geçsem de dursam da bu sükunlu B harfini okumak durumundayım. İşte buna sükunu lazım diyoruz. Dabbe. Mutlaka bu sükunu okuyorum. Buna sükunu lazım diyoruz. Sükunu arız ise durulduğunda ortaya çıkan, geçildiğinde kaybolan, okunmayan sükuna sükunu arız diyoruz. Geçici sükun manasına geliyor. Vakfen sabit, durulduğunda var olan, vaslen sakit, geçildiğinde kaybolan sükun demektir. Genelde ayet sonlarında durduğumuzda veya herhangi bir kelime üzerinde durduğumuzda sükun ile dururuz. Normal şartlarda ya'lemune diye okur gideriz. Ancak ya'lemun diye durduğumuzda ortaya çıkan sükuna sükunu arız diyoruz. Geçtiğim zaman ya'lemune ma beyne eydihim dediğimde kaybolur. Ya'lemun diye durduğumda ortaya çıkan sükuna sükunu arız diyoruz. Sükun ile oluşan medlere gelince harfi medden sonra gelen harfte sükun olursa şu medler meydana geliyor. Meddi lazım, meddi arız ve meddi lin. Evet, gelecek derslerde görüşmek üzere.